Bir haftadır öyle şeyler yaşıyorum ki akıl almaz şeyler. İblis ne soyu? Kim açtı size bu Baban çok hastalandı. Elden ayaktan düşünce de. <Gülüş> Allah'ım Allah, ne oluyor? Seni istiyorum. Seni istiyorum. Beni, beni terk et <laughs> <laughs> Anne ne yapıyorsun anne oğlum Murat Harutla Onların şehrine Allah Allah <laughs> Hepsini anlatacağım. Sen de bir şey var evlat. Hakikat perdesini aralamadan bunu anlayamayız. Neyse ben bir akşam kılacağım. Kılma. <laughs> Zahar kabilesinden Azazil'e biat eden ifritler gece evi sardı.